Herkese merhaba. Umarım sesim geliyordur. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün BİM'e bebek ürünleri geliyor. Ben de BİM'e gidiyorum bakalım neler var diye. Size de oradan bir şeyler çekeceğim. Eğer bulabilirsem de bir şeyler alacağım. Videoyu da yetiştirebilirsem hemen bugün yayınlayayım ki bakmak isteyenler baksın. Baya güzel şeyler geliyor aslında ama bakalım birazdan görüşürüz BİM'de. Herkese tekrardan merhaba. Ee, az önce sesim ne kadar duyuldu bilmiyorum. Ee, ama kısaca tekrardan bahsedeyim. Bugün BİM'e bebek ürünleri geldi. Ee, ben de oraya gittim sabah. Size de böyle alışveriş yaparken birkaç parça bir şey çektim. Ama böyle birkaç insan vardı. Koronadan dolayı onlardan uzak durmak istediğim için bir de telefonla çok çekim yapamadım açıkçası. Hemen ihtiyaçlarımı aldım çıktım. E, fişini de aldım şöyle. Şimdi birkaç parça aldığım şeyleri size göstereceğim. E, çok güzel ürünler vardı açıkçası. Hani benim ihtiyacım olmayan şeylerde de aslında güzel şeyler vardı. Belki görmüşsünüzdür. Bu e, yatak vardı. Ne yatak diyorlardı ona, şu anda unuttum. Çok güzeldi o yatak. Bu arada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şurada kocaman bir uçuğum var. Kapatmaya çalıştım ama kapandığını hiç zannetmiyorum. Artık beni bugünlük böyle idare edin. Yapacak hiçbir şeyim yok çünkü. Yani insani bir uçuk değil. E, neyse e, reflü yatağı vardı. Ama ben almıştım zaten reflü yatağımı. O yüzden ona bakmadım. E, nevresim takımları vardı. otuz dokuz doksana gelmişti. Baktım ama ben desenlerini çok beğenmedim. O yüzden de almadım. Yani sırf ucuz diye desenini beğenmediğim bir şeye almadım. Haftaya da A yüz bire gelecek. Ee, orada yirmi dokuz doksana gelecek mesela nevresim takımları. Desenleri daha güzel duruyor ama kalitesi nasıldır bilmiyorum. Sanki BİM'in nevresim takımları daha güzel oluyor gibi. Yine siz beğenirseniz alırsınız. Ee, şimdi aldıklarımı artık gösterebilirim size. Hem ben de hiç açıp bakmadım. Bir açalım bakalım neler almışım.
Neler var neler yok. E, mama sandalyesi vardı. Eğer ihtiyacınız varsa mama sandalyesine bakabilirsiniz. E, güzel görünüyordu mama sandalyesi. Şeyler vardı, zeka kartları. Zeka kartlarına baktım ben ama hep on iki ay üzeriydi. Şimdiden alıp stoklamanın bir anlamı yok. Yani daha kırk kere gelir. Bizim çocuk doğup da on ikinci ayına gelene kadar, bir yaşına gelene kadar daha kaç kere gelir yani alıp alıp stoklamanın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Çok güzel zeka geliştirici oyunlar vardı. Onlar da e, çok aklımda kaldı ama mesela üç yaş üstü yazıyordu üzerinde. Belki daha küçük çocuklar da oynuyordur ama dediğim gibi yeni doğan alışverişinde çok alınacak şeyler değildi. Ee, başka neler gördüm? Ee, yün battaniyeyi görmedim ben. Herhalde benim gittiğim BİM'e gelmemiş ya da ben kaçırdım. Pijama altları vardı. Ben onlardan almadım ikili çünkü büyüklerdi ve mavilerdi. Daha önce söyledim bilmiyorum, mavi takıntım ben, var benim. Yani birkaç mavi şey aldım bugün ama mavi şeyleri sevmiyorum. Erkek çocuğunda mavi, kız çocuğunda pembe ürünler hiç hoşuma gitmiyor. Yani mavinin bazı tonları olabilir ama böyle bu bebe mavisini yok, hiç sevmiyorum. O yüzden tercih etmedim. Yün e, yelekler vardı. Onlar çok güzeldi ama büyüklerdi onlar. dört beş yaş falan yazıyordu üstünde. Onlardan da almadım. E, zıbınlar vardı. Bence ebeveyn zıbınları daha güzel. O yüzden onlardan almadım. Ağız mendilleri vardı. Dörtlü on liraydı sanırım. Ama onlar, on, onların daha güzelleri ebebekte e, yirmi tanesi, on tanesi on altı lira. Bu dört tanesi on liraydı. Onlar daha güzel hem ebebektekiler. Ben de almıştım zaten. O yüzden onlardan da almadım. Neyse, şimdi aldıklarımdan size kısaca bahsedeyim. Ee, öncelikle şu organik pamuk çoraplardan aldım. Şöyle göstereyim. Kıvrık böyle, hem de minnaklar. Bir gri bir beyaz olanından aldım. Bir de lacivert ve gri olanından aldım. Böyle koyu renk çorabımız yoktu. Çok istiyordum böyle siyah, lacivert çok hoşuma gidiyor. Erkek bebeklerde de kız bebeklerde de. Ee, o yüzden bu çoraplardan aldım böyle. Minik oluşu da hoşuma gitti. Zaten kış bebeği olacak. Diğeri sanki bu bir tık daha büyük. Ben çok ayına falan bakmadım. Evet. Bu altı on iki ay almışım bunu. Bu renginde bir iki yaş almışım. Ama önemli değil. Yazın da belki. Burada yazın çorap giyilmez de Antalya'da. Bahar aylarında falan giydiririz. Ya da seneye kışa giydiririz. Bir yaşında, iki yaşında. Şöyle büyük almışım bunu. Yani insanlara, insanlarla mesafemi korumaktan aldığım ürünlerin kaç aylık, kaç yaş olduğuna hiç dikkat etmedim. Biraz büyük olduğunu fark ettim. Ama şu en azından böyle yeni doğduğunda giyebilir. altı on iki ay yazmışlar ama bence daha minnak. Şöyle iki tane çorap aldım. Çorapları hemen size söyleyeyim ne kadar olduğunu.
üç doksan beş tanesi bu çorapların. Organik pamuk çorap. yüzde yüz pamuk. Hmm, değilmiş. yüzde yetmiş sekiz organik pamuk. yüzde yirmi polyamide, polyamid diye bir şey. yüzde iki de elastan var içinde. Yani yüzde yüz pamuk değil çoraplar ama çok yumuşacık. Yine de bence bir bakabilirsiniz. üç doksan beşti fiyatı. İki tane bunlardan aldım. Şimdi en çok merak ettiğim şeyi göstermek istiyorum size. Şu oyuncaktan aldım. Önce fiyatını söyleyeyim. Aktivite oyuncağı otuz dokuz doksana almışım ben. Ben bakıyordum bunlardan. E, denk getirememiştim hiç ebebekte. Açalım bakalım şimdi çalışıyor mu, bir sıkıntısı var mı? Böyle e, işte şeye asarız. E, bebek arabasına asarız. Ya da pusetine asarız arabada falan diye düşündüm. Çok hoşuma gitti bu. Hiç de böyle oyuncak almadım ben. Çıngırak oyuncak, dikkatini çekecek hiçbir şey. Şöyle bakalım çıkarabilecek miyim? Şey de almadım falçata. Evet, açtım. Şöyle. Ay, inşallah çalışıyordur. Çok minnoşko. Evet, titreşimli müzik çalmıyor. Şöyle titriyor. Ya çok güzelsin. Evet, böyle arabasına asabiliriz bunu şöyle. Şuradan. Şurası şöyle açılıyor bakın. Şöyle. Şuradan böyle pusetine falan bir yere asıp şöyle oynatabiliriz. Bence dikkatini çeker. Çok güzel. Çok beğendim bunu. otuz dokuz doksan aldım dediğim gibi. Sonra tabii ki olmazsa olmaz bir müslin bez aldım. Çok uygundu bunun fiyatı. Deseni de çok hoşuma gitti. Ya açıkçası sanki böyle bebekten aldıklarım kadar yumuş yumuş değil. yüzde yüz pamuk olmasına rağmen. Ama yine de müslin müslindir. Ne kadar kötü olabilir dedim. Müslin seviyorum. on iki doksana aldım bunu. Hemen açalım bakalım nasılmış. doksana doksan boyutları. Küçük şeyler, Binnaz'ın yutabileceği şeyler yere gitmesin. Heh. Bak gitti, nereye gitti? Şöyle. Evet. Şöyle balonlar var. Uçan balonlar, gökkuşağı var. Ya çok güzelmiş desenleri. Çok beğendim. Şöyle. Boyutu da bayağı büyük. Zaten müslin çok kullanılıyormuş. Şöyle. Çok tatlı turunculu mavili. Çok güzel. on iki doksandı bunun da fiyatı. Bunu da böylece almış oldum.
Evet, şimdi aldığım ilk ve tek mavili şey olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir numara, yani en küçüğünü aldım ama sanki biraz büyük yeni doğan için. Ya ben daha hiç yelek bulamadım. Niye yelek bulamıyorum bilmiyorum. Kış bebeği olacak. Yeleğe ihtiyacımız olacak. Penye yeleğe, ama hiç yeleğimiz yok. Bunu da ilk defa almış oldum. Artık mavi de olsa pembe de olsa alacaktım yani bunu. Şöyle. Çok da büyük değil sanki ya. Yani üç ayda falan giydirilir gibi sanki. Ne bileyim, ne düşünüyorsunuz siz de? Çıt çıtlı. Bakalım pamuk muymuş? İçinde var mı bir şeyi? Yazıyor mu? Yazmıyor. Şöyle maymunlu. Yo, tavşanlı. Şöyle bir yelek aldım çıt çıtlı. Ne kadar almışım bu yeleği de söyleyeyim size. Yeleği dokuz doksan beş almışım. Gayet uygun. Başka deseni olsa bir tane daha alırdım ama başka deseni yoktu. Bir pembe bir mavi yapmışlardı. O yüzden bunu aldım ben de. Bir tane yeleğimiz oldu artık sonunda. Ama büyük sanki. Bilmiyorum, kararsız kaldım. Evet. Ve son parçamıza geliyorum. Şu Dofi Baby battaniyeden aldım. Herkes bunları çok kullanıyor pusetlerde, arabada falan. Ben dedim ki belki iş görür alayım. Hemen fiyatını da söyleyeyim size. Ee, on dokuz doksan almışım bunu da. Açacağım şimdi, göstereceğim. Şuradan renklerine bakabilirsiniz. Şöyle gözüküyor mu? Pembesi, mavisi ve sarısı ve bu rengi vardı. Ee, dediğim gibi mavi zaten benim kriterlerim arasında değil. E pembe çok şey, söylemek istemiyorum yanlış anlaşılmamak için ama kız işi gibi. Ee, sarısını çok beğendim. Aslında sarıyı çok severim ama cırtlak bir sarıydı. Dedim ki yani her şeyle uymaz, çok sarı sarı olmasın. Krem olsun. Kirlenirse yıkarız. Şimdi açalım bakalım. seksen beşe yüzmüş boyutları. yüzde yüz polyestermiş. Pamuk olsaymış. Neyse. Arada böyle şeyler olabilir, zaten üstüne giymeyecek. Şöyle bir battaniye aldım. Her yerde var bu battaniyelerden zaten. Klasik bildiğiniz battaniyelerden. Şöyle bir tane alayım dedim ben de battaniye. Böyle bir battaniyemiz yoktu. Bunu da almış oldum. Böyle aslında küçük bir alışveriş yaptım. Zaten buna Binnaz bayılacak. Tam Binnaz'ın kriterlerine uygun bir battaniye. Olmadı Binnaz yatar, <laughs> ne yapalım yani. Binnaz'ın kutusuna koyarız. Binnaz'ın evine koyarız, orada uyur.
Ee, benim yaptığım alışveriş bunlar. Başka da bir şey almadım. Ee, dediğim gibi ama çok güzel ürünler vardı, bakabilirsiniz. Ben hemen bugün video yükleyeceğim. Eğer evinizin yakında bir BİM varsa gidip bakarsınız size. Haftaya da, yani haftaya Perşembe e, A yüz bire gelecek. Şey, küvet takımı falan da gelmiş. Ben aldığım için çok ilgilenmedim ama göremedim de, kalabalıkta şey olmasın diye çok bakmadım da. E, küvet takımlarına bakabilirsiniz. Küvet, kovası, maşrapası hepsi gelecekti. Ya çok güzel ürünler var. Mesela ana kucağı, yani bu Baby Nest denilen yataklardan gelecekmiş. Ben görmedim. E, geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Onlara bakabilirsiniz. Kaydırak vardı, top havuzu vardı, topları vardı. Ya bayağı güzel şeyler gelmişti. E, yatak bence en güzeliydi. Yani oda yapıyor olsaydım ben şu anda Atlas'a kesinlikle o yatağı alırdım. Hem fiyatı çok uygun, dört yüz doksan beş lira gibi. Hem bu yer Montessori yatak mı diyorlar, yanlış söylüyorsam kusura bakmayın. E, o yataklardan benim çok hoşuma gidiyor. Onlardan bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydası olmuştur aldıklarımız. Size de bir fikir vermiştir. Ee, beni desteklemek istiyorsanız eğer kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kullanıcı adım açıklamalar kısmında var. Bir gebe hikayesi. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.